Selam millet, ben Baran. Benden hep çizgi roman odamı, çekim yaptığım yeri göstermemi istediniz. Ben de hep 10 bin abone olsun öyle diye salladım. 10 bin abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim bunun için. Bayramda olmuşuz. Ben bayramı ilk gün videoyu koyduktan sonra WoW oynayarak geçirdim. Kurban Bayramı'nda bol bol WoW'da, Azeroth'ta Legion Demon'ları kestim. Demin farkına vardım. Lan dedim, ben video çekmeliydim bunun için. Bu hem 10 bin abone teşekkür videosu, hem çekim yaptığım çizgi roman odamın, çizgi roman koleksiyonumun bir videosu, hem de ufak bir kutu açma videosu koydum sonra. Her ay aldığım aboneliklerin kutusunu açıyorum. Aslında açmıştım, bir daha açıyorum. Öyle yani, keyfinize bakın. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Abone olduğunuz, takip ettiğiniz için. Lafı çok uzatmıyorum. Videoya geçiyorum. Bay bay. İşte çekim odam. Çarşamba günleri saat 3 ile 5 arasında halka müze olarak açıyorum burayı. Gelip çizgi romanlara bakabiliyorlar. Neyse. Burada asla bitmeyecek olan stop motion projemin kalıntıları. Şu ana kadar 5 saniye falan hazırladım. 6-7 aydır uğraşıyorum. Daha doğrusu uğraşmıyorum. Üşeniyorum. 5 sene sonra falan biter. Kırmızı Ranger'ı şu pozisyona getirdim. 5 saniyede o kadar. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda belki kanalda izlersiniz. Ama zor. Ve çizgi roman koleksiyonum. Işık çok kötü, kusura bakmayın. Şu gerizekalı lamba açık sadece. En baştan başlayayım, göstereyim çizgi romanları. Ya burada aşağı yukarı şunların her birinde 50'şer tane var. Hepsini göstermeyeceğim. En öndekileri göstereceğim. Şu Moon Knight, Gökmen'e hediye edeceğim Moon Knight. En tepeye koydum. Birinci sırada onunla başlıyor. Çünkü hediye edeceğim. Unutmayayım diye tutuyorum orada. Burada Örümcek Adamlar var. Burada X-Men'ler. Bu Superman. 285. Onun arkasında eski Superman sayıları yer alıyor. Crisis öncesi. İşte 70'ler falan. Aynı şekilde Wonder Woman'lar da öyle. Buradan da yeni 52 öncesi Batman koleksiyonum başlıyor. Bu Batman kaç? 248. Şuradan görüyor musunuz bilmiyorum da. Buradan başlıyor. İşte Breaking of Batman, Knightfall. Böyle devam ediyor. O hemen altında yeni 52 Batman'ler var. Şurada. Superman Lois and Clark. Mutlaka okuyun bunu. İnanılmaz iyi. Hemen yanında yeni 52 Superman'ler. Bu Superman'in öldüğü ve geri geldiği hikaye efsane. Hepsi komple burada. Şurada. Şöyle göstereyim, belki görürsünüz aradan. Bu geri geldiği hikayenin kapağı. Bu öldüğü hikayenin kapağı. Yanında Teen Titans. Biliyorsunuz Teen Titans ne kadar çok sevdiğimi. Daredevil. Onun yanında. <laughs> Spider-Gwen, nefret ediyorum bundan ama koymam gerekiyordu. Arkasında şeyler var. Ne var? Ha, Secret Wars falan var. Şurada da Secret Wars vardı galiba ya. Dur bakayım.
Yokmuş. Burada bir yerde de eski Secret Wars var ya. Nerede var? Bilmiyorum. Ya şey yapacaktım. Eski Secret Wars'la yeni Secret Wars'ı yan yana koyacaktım. Üşendim. Burada Yıldıray Çınar'ın çizdiği Superior Iron Man'ler var. Çok güzel aslında bu hikaye. Okumanızı tavsiye ederim. Alt sırada Justice League yeni 52. Çok kötü bir seriydi ne yazık ki. Ama kapakları çok güzel. Özellikle şu selfie kapağı çok hoşuma gidiyor. Burada Power Rangers'ın yeni çıkan çizgi romanları var. Şunlardan 6 tane olacak ve hepsinin elinde şey tuttu. Ama bende henüz 3 tanesi var. Çok güzel seri, tavsiye ederim. Ve Rebirth. Rebirth'ten kaç tane şey takip ediyorum? 5 tane takip ediyorum. Superman, Batman, Wonder Woman inanılmaz iyi, tavsiye ederim. Titans tabii ki bildiğiniz gibi inanılmaz iyi. Flash çok kötü ama düzelecektir 8. sayıdan sonra. Ve burada da Flash'ın 1. sayısı var. Zaten burası komple şu 3 şey Wally West'in Flash olduğu hikayeler. Yaklaşık 48-49 tane eksiğim var ama şu kapak çok hoşuma gidiyor ya. Wally West'in Flash olduğu ilk sayıdan son sayıya kadar tamamlayacağım bunu. Burada da Batman'in bütün hikayelerini tamamlamaya çalışıyordum da maddi olarak beni aştığı için bir noktadan sonra bir sayı 500 liraya falan geliyor. Özellikle şu sayının en önceleri 70'ler falan. Bıraktım onu. Başa çıkamıyorum çünkü o kadar param yok. Wally West'i tamamlıyorum. Hemen altında yeni 52 Flash'lar var. Flashpoint, Convergence, Speed Force, bu da Wally West. Convergence'ın tamamı var ya burada. Almıştım. Convergence'ın ana hikayesi çok kötü ama tie-in'leri inanılmaz iyi. Convergence Superman. Bu da Lois and Clark'ın hemen öncesindeki iki sayı. Bunları okuyun. Sonra buna geçin. Sonra Rebirth okuyun. Buna geçin. Burada Yabani var. Yabani'yi mutlaka alın. Eğer almıyorsanız hala buraya, yani şöyle söyleyeyim. Yabani o kadar iyi ki koleksiyonumun arasına koydum. Gittikçe artacak sayıları. Dördüncü sayıyı da alamadım. Burada Dark Knight 3 var. Son çıkan. O da çoğu varyant kapak bunların. Ama son iki tanesi değil sanırım. Tavsiye ederim. Çok iyi. Batman'le Ninja Turtles. Bu da çok iyidir. Şey olarak, cilt olarak çıktı hatta. İstiyorsanız alabilirsiniz. Bende fasikülleri var. Nightwing çizgi romanları. Bunun arkasında bir de galiba Superman'ler mi vardı ya? Yok. Komple Nightwing'miş. Burada Darth Vader var. Çok çok iyi Darth Vader'lar. İptal olmak üzere ne yazık ki. Niye bilmiyorum. Ama Darth Vader çizgi romanlarını okuyun. Burada da Harley Quinn var.
Şu arkasında ne vardı lan? Loot Crate'in özel şeyleri var. Neyse, burada da işte 22 sayı Harley Quinn var. Bunları elden çıkarmayı düşünüyorum. Yarın Paralel Evren'i düzenleyeceği Geek Pazarı'na götüreceğim. Orada isteyen alabilir, tam set. Scream yani hikayesi güzel gitti. Sonra çok sıktı Harley Quinn. Rebirth Harley Quinn'e de başlamadım. Yer kaplıyor. O yüzden çıkartayım elden diyorum. Böyle. Şimdi hop. Şöyle bir dönelim. Burada da ciltler var. Cilt toplamayı sevmiyorum. Fasiküller daha çok hoşuma gidiyor. Şöyle ufaktan göstereyim. Şurada çok sevdiğim Green Arrow'larım var. Kevin Smith'in yazdıkları. Ha, burada da burası DC'di. Burası da Marvel. Marvel'ın şeyleri. Şu ansiklopedi çok güzel. Birkaç tane Marvel figürü koydum. Şu Colossus devamlı profesörün kucağına yatıyor. Niye bilmiyorum. Neyse yatsın. Baba şefkati görsün biraz. Doctor Strange. Daha kimse Doctor Strange'in <laughs> ne olduğunu bilmeden ben gidip figürünü almıştım. Ben de bilmiyordum ne olduğunu. <laughs> Burada işte Walking Dead'ler falan var. Birkaç tane Star Wars, World of Warcraft var. Seyfettin Efendi var burada en önde. Goku'lar var. Ben anime sevmeyen biriyim ama Dragon Ball apayrıdır. O yüzden onları da koydum. Burada Nathan Never'lar, Flash Gordon'lar falan var. Evet. Gelelim kutu açmaya. Ben bu kutuyu daha önce açtım. <laughs> O yüzden ilk defa açmıyorum. Ama sizler de görün istedim. Zahiri ya da Zehaya olarak adlandırılan çizgi roman dükkanından. Eskişehir'den geliyor bu kutu. Her ay geliyor bana. Aylık aboneliklerim yer alıyor bunda. Demin bahsettiğim Rebirth'ler. Şöyle açıp size de göstereyim. Gösteremedim. Bir saniye, beceremedim. Flash'ın 5. sayısı. 4. sayısı. Çok zor lan böyle çekmek. Wonder Woman, şu kapağın güzelliğine bakın ya. Gene Wonder Woman. Superman 4. sayısı. 5. sayısı. Batman keza 4. 5. Titans 2. Çok iyi ya bak. Wally West falan var. Genelde ben bu çizgi romanları açmıyorum bu arada. Direkt koleksiyona koyuyorum paketleyip. Ama size biraz Wally West göstereyim dedim. Çok güzel gidiyor ya Titans. Tavsiye ediyorum.
Çizimleri çok iyi, hikayesi çok iyi. Bak burada ne diyor bak. Fokusluyor mu? Fokuslamıyorsa şöyle göstereyim. Sesten daha hızlı koştun mu? Ya da ışıktan diyor. Şurada Speed Force'un içine girebiliyor musun? Sonsuzluğa kadar koşabiliyor musun diyor. Bizim Wally de diyor ki hepsini daha önce yapmıştım. İşte koçum benim be. Gelmiş geçmiş en hızlı Flash. Boru değil. Okuyun ya bunu. Titans'ı <laughs> okuyun. Çok iyidir. Aslında size şimdi çizgi roman paketlemenin nasıl olduğunu da göstermek isterim de üşendim. Onunla ilgili bir yazı yazmışım. Zamanı istiyorsanız daha sonra bir de video çekerim ama işte şimdilik bu kadar. Çizgi romanda şu kısma kendilerini buraya birazdan paketleyip koyacağım ama şimdilik üşeniyorum. Daha sonra yaparım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.